Merhaba Orta Dünya'da savaş sebebi olan yüzüklerim. Bu videoda özellikle de görev takılarıyla nasıl hiç para harcamadan ve sadece belki de R tuşuna basarak, biraz da T tuşuna basarak 230 AP'ye ulaşacağınızı anlatacağım. Neredeyse hiç para harcamadan ve çaba harcamadan 230 AP'yi size anlatacağımı söyledim ve bunu anlatıp göstereceğim. Bunun yanında ise size 20-30 tane acil çekilmesi gereken ve bunun dışında 60'a yakın çekilmesi gereken video olduğunu sıraladım. Ve her hafta bir videoyla 2021 yılında artık sağ kalırsak görüşürüz demem gerekecek. Bu yüzden videoları arttırmaya karar verdim. Ancak bu süreçte de sizden şu desteği bekliyorum. Abone olmayan arkadaşlar lütfen kanala abone olun. Ve beğenmeyen arkadaşlar videoları beğenmenizi bekliyorum. Çünkü yani video çekmenin sizlerin desteği dışında bana başka bir katkısı yok ve bu süreçte desteğinizi sonuna kadar bekliyorum. Ve şimdi nasıl neredeyse hiç çaba harcamadan ve para harcamadan 230 AP olacağımızı inceleyeceğiz. Güzel arkadaşlar, yeni sınıf Guardian'la karşınızda ufakça duruyoruz. Aslında ufakça da sayılmaz. Kocaman kaslı yiğit bir kadın. Bu oyunda temel bir kanun vardır. Oyuna başladığınızda R tuşunuzu parçalarsınız. Deli gibi R'ye basarsınız. Çünkü kara ruh konuşur konuşur konuşur. Siz de hızlıca görevleri yapmak istersiniz. R R R R R. O yüzden R tuşunuzu kolonya ile güzelce dezenfekte ediyorsunuz ve 230 AP olmaya hazır oluyorsunuz. Neden mi? Çünkü 230 AP'nin ana sırrı görev takıları. Güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi görev takılarından deli bir set dizmiş durumdayım. Şu an bunların AP'si düşük. Çünkü özgür sihirli karataşlarla mınçıklanmadılar. Hepsini anlatacağım. Size görevlerden 2 yüzük, 2 küpe, kemer ama kolye vermiyor. Ama kolyenin de gizli sırrını size anlatacağım. Güzel arkadaşlar, oyunda görevler bölge bölge ayrılıyor. Hani Balenos, Serendia, Calpheon ilk ana görev serinizi oluşturuyor zaten bu üçlü bölge. Ondan sonra Medya'ya gidiyorsunuz. Kara Ruh'un sırlarını birazcık öğreniyorsunuz. Kara Ruh'u birazcık şerefsizliklerini diyebileceğim şeyler biraz ortaya çıkıyor. Ondan sonra Valencia, yani oyunun adı gelen Black Desert'ın olduğu çöle yöneliyorsunuz. Buradansa artık görev takılarını almaya başlıyoruz. Ama buraya görevleri başlatmak için belli bir level sınırımız var. O'ya bastık. Ana görevlere bastık. Dediğim şeyler bakın hep tercih 1, 2, 3'ü hızlıca bitireceksiniz zaten. Önceki videolarımda dediğim gibi. Medya görevlerini de bitiriyorsunuz. Tercihleri medya bitirdiniz ve işte bu. 55 level Valencia Doğu Kum Krallığı'nın hikayesine geliyorsunuz. 55 level sınırı var. Öncelikle 55 level olmalısınız ki zaten bu görevleri yaptığınızda 55 level aşağı yukarı geliyorsunuz. Hele ki Olivia sunucularında yeni başlayan arkadaşlar.
Valencia 1-2 görevlerini yaptığınızda, ki daha doğrusu bir görevi ama siz 2'yi de yapın. Kızıl kum kristali yüzüğü veriyor imparator size. İki tane böyle iki parmağınızda takın diye. Neden mi? Çünkü diyor ki siz, neyse o hikayenin spoilerını vermiyorum ya da. Yani ama bir görev serisi tamamlıyorsunuz ve bunun ödülü olarak kısacası size kızıl kum kristali yüzüğü veriyor. Ondan sonra Valencia'dan sonra tabii ki de çöllerden yorulduğumuz için yemyeşil elflerin diyarı, güzel gacıların diyarı, buraya gidiyoruz. Burada ise güzel arkadaşlarım bize küpelerimizi verecek olan görev serilerini yapıyoruz. Ayrıca Archer'ın geldiğinde de yeni bir görev serisi gelmişti Archer'la ilgili. Onunla da küçük bir görev serisi var ama pek bir katkısı yok. Kamasilva görevlerinden ise küpelerimizi aldıktan sonra şu anlık en son gelen bölge olan Dryan görevlerini yaptığınızda ise size bir kemer veriyor. Bu kemer içinse dünya boss'u Garmot'u bir tek başınıza bir vs atıyorsunuz ama yine çok spoiler vermeyeyim ama böyle NPC'lerle birlikte savaştığınız sevdiğim bir son görev hani Dryan'daki. Ama oraya gelirken neler yaşıyorsunuz o maceralar sizde ya da çekeceğimiz görev serisi videosunda. Kemeri de aldınız ama kolye ile ilgili şimdilik bir şey yok. Belki de yeni gelecek bölge olan Orditilia mı artık isminin telaffuzunu ben de tam bilmiyorum. O bölgeden belki de kolye gelir. Ama bizim kolye içinde bir alternatifimiz var Hardbull kanalı olarak. Güzel arkadaşlar, bunlar şimdilik o kadar da güzel değil. Ama bakın bir tanesinde bir ışıltı görüyorum. Biri bir piriye basılmış, AP artmış. Aman tanrım, bunlar artı mı basılıyor? Evet, triye kadar. Yani 3 seviye artı basılıyor ve aşırı basit. Birincisi, görevlerden size özgür sihirli karataş ve özgür sihirli parça verecek. Bunların amacı şu. Özgür sihirli karataş, ya sihirli karataş, daha doğrusu karataşlar bildiğiniz gibi artı basmak için kullanılıyor. Ama artı videomda da spoilerını geçtiğim gibi sihirli karataşlar ile görev takıları basılıyor. Özgür sihirli karataşla takılarımızı bastığımızda 700-800 M'lik takılara eşit oluyor her birisi. Her birisi ve hatta bir tık fazlası ama 2 trilyonluğunda bir tık aşağısı olduğu için ben yine her biri 800 M'lik diyorum ve toplamda size sırf görevlerden 3 trilyonluk takılar verecek. Ya bu kesinlikle kaçmaz. Garanti takınız olacak. İleride takı denerken yandı diyelim takınız. Artı basarken yanabildiğini yine artı videomuzda söylemiştik. Yandığında ise garanti takınız her zaman yanınızda olacak ve bu size bir güven verecek. Bu karakterimde de daha özgür sihirli karataşları kullanmadan bile bakın 195 AP'm var. İnanılmaz bir güç, yani oyun başı için çoğu slota yetiyor. Şöyle diyeyim ki, yani bakın Media'nın bile slotları maksimum 180 AP istediğini görüyoruz. 190 AP ve bu iki yere de gücümün yettiğini gösteriyor. Yani şu an haritanın şu 4 bölgesini ben fethetmiş oluyorum daha hiçbir çaba harcamadan. Onun dışında Valencia'ya geldiğimde ise yine birçok slotu, bakın şuradaki birçok slotu fethettiğimi gösteriyor. Şunu da fethetmişim, bunu da, bunu da ve yalnızca Valencia'daki gizli slotlar ve en güçlü slotları olan Sülfür ve Plako hapishanesine gücümün şu an yetmediğini gösteriyor ki benim vaat ettiğim AP ile buralara da gücünüz yetecek. Hızlıca devam edelim. Özgür Sihirli Karataş ve Bunun parçasını nasıl elde ediyoruz derseniz bir, yaptığınız görev serilerinden bolca verecek ve benim neredeyse bütün arkadaşlarım sırf görevlerden verdikleriyle tüm takılarını tri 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 bastı. Sıkıntı da yaşamadı. Ama görevler yetmezse diye Valencia ve Kamasilva görevlerinde, hatta Dryan günlük görevlerinde bile, bu günlük görevler dediğimiz olay ise her slotun bir NPC'si var. Örneğin Şahmeran'ınki Rahim abimiz. Buna gidiyorsunuz ve görev alıyorsunuz, diyor ki 500 Şahmeran kes. Tabi diyorsun, tak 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 size özgür sihirli karataş veriyor. Aynı şekilde Çağrı'daki abimize gidiyorsunuz ya da ablamıza. Buradansa aynı şekilde size diyor ki işte 500 çağrı kes, karşılığı olarak hem belli ödüller hem de özgür sihirli karataşta bunun parçasını veriyor. Parçayla da unutmayın dayanıklılık yenileyeceksiniz başarısız olduğunuzda. Yani hiçbir FS gerekmeden hızlıca bu takılarınızı basabiliyorsunuz. Tak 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 deneyeceksiniz. Bir şekilde geçiyor arkadaşlar. Tri'ye geçmesi çok kolay bu görev takılarının. Kolayca Tri'ye geçireceksiniz ve gerekli 230 AP'nize ulaştığınızı varsayacağız. Şu an 230 AP olmak için peki takıları bu kadar konuştuk. 230 AP, 230 AP diyorsun. Bunun dışında nasıl yapıyoruz? Güzel arkadaşlar, şöyle ki bu gördüğünüz zırhları sadece bir paraya aldım. Bunun nedeni tabii ki bu bir etkinlik. Her şehirde şu an ahır sorumlusunun yanında bir vaha satıcısı var ve bir paraya zırh seti ve silahlarınızı alabiliyorsunuz. Ve bu etkinliğin ne zaman biteceğini söylemediler. Yani hiç yoktan bu videodan itibaren kafadan söylüyorum tabii ki. 2 haftayla 1 ay arası bunları alabileceksiniz. Etkinlik bittikten sonra yok olacak. Ama bunları alıp zaten 60 levele kadar çok aşırı kolay kasabileceksiniz. 60 levele kastığınızda ise zaten oyun bunların aynısını size zalim ekipmanı adı altında veriyor. Zalim Cihat'ın kaskı, hani boss itemlerinin zalim adı altında. Bunu da yine boss teçhizatları ile ilgili bir videoda anlatmıştık. Bütün itemlerin trisini aldığınızda, takılarınızı tri yaptığınızda hesaplarımda 230 AP'ye kadar ulaşıyorsunuz güzel arkadaşlar. Hatta bu Nover'li hali ki kutum canavarlara karşı ek hasar çok fazla veren bir yan silah ve size 57 level'e ulaştığınızda bu kutum yan silahını verecek. Artık Guardian'sanız kalkan, okçu büyücü cadıysanız hançer gibi gibi birçok alternatifi var. Bu önemli değil. 221 mi? 219 AP ama kutumlu, yani canavarlara karşı 30 ile 40 arası hasarla birlikte güzel bir yan silahınız olacak. Kısacası hiç çaba harcamadık. Sadece görev serisini takip ettik. Kara Ruh'u çağırdık. Ana görevlere geldik. Zaten oyun başında biliyorsunuz görevlere geliyorsunuz. Bakın ana R R R R R R R'ye deli gibi basıyoruz ve güzel bir şekilde biz de böyle belli bir gear seviyeye ulaşıyoruz. Her klanda belli bir işleviniz olabileceği, her slotta böyle güzelce kasabileceğiniz bir rolünüzün olabileceği bir AP'ye bu dediğim setlerle ulaşabiliyorsunuz. Ve videonun sonuna kadar sabredenler için küçük bir sırra sıra geldi. Kolye. Böyle Priscarla kolyesi falan filan mı takacağız? Hayır, kesinlikle hayır. Öncelikle şöyle bir şey var. 63 levele kadar kasarsanız ki çok uzun bir süreç ve yani bunu önermiyorum başlangıç için tabii ki.
25 AP'lik bir kolyeyi size beleş veriyor. Kapotya takıları dediğimiz. Bu arada 63 de değil 64 leveldi kolye için. Ama şöyle bir ayrıntı var. Bu oyunda her klanla savaşa katıldığınızda ve kazandığınızda onur nişanı alıyorsunuz ve 30 onur nişanına da klan sorumlusundan gidip bir klan takısı alabiliyorsunuz ve o klan takıları yani artı 3 seviye, yani tri seviye çöl takılarına eşit, yani nadir takılara eşit oluyor. Ve en karlısı kolye. 25 AP veren bir kolyeyi her hafta 3 zafer kazandığınızda alabiliyorsunuz. Bir haftalık ömrü var. Yani bir hafta sonra çöp oluyor ama klanınız her gün bir yere bağlantı noktası atıyorsa ve aşağı yukarı 3 savaş kazanıyorsanız bir şekilde bu kolyeyi alabiliyorsunuz ve bu sayede 25 AP'likte bir kolyeyi elde etmiş oluyorsunuz. 25 AP'lik o kolyenizde yoksa idarelik Asula kolyesi diye terk edilmiş demir madeninden bir kolye düşüyor. Hani idarelik en başta onunla da idare edebilirsiniz. Serap kolyesi basabilirsiniz. Başka kolyeler basabilirsiniz. Okre, Light and Doğu basabilirsiniz. Sonradan inşallah Tri basar alırsınız. Tet basar alırsınız. Bunun gibi kolyenin de birçok alternatifi var. Ayrıca 61 level olmak da artık kendi başınızı bile çok hızlı olabiliyor. 61 level olduğunuzda da yüzükler yanılmıyorsam 10 AP oluyordu. Ama siz 14 AP'lik şöyle ilaç gibi bir yüzüğü takabiliyorsunuz. 61 level olduğunuzda ücretsiz veriyor Kapotya yüzüğü. Bunu da unutmayın. Benim diyeceklerim bunlardı. İnşallah çok fazla kafanızı karıştırmadan güzel bir şekilde anlatmışımdır. Çünkü ben anlatırken birazcık yoruldum. Hani çok güzel bir konu. Yani oyun başında biz bu söylediğim olaya gelmemiz aylar, belki de yani neredeyse mevsimler geçti. Ama şimdi oyun fazla ilerlediği için yeni başlayan arkadaşlarınsa hani belli bir seviyeye daha çabuk ulaşıp hani oyundan daha iyi lezzet alabilmeleri için böyle etkinlikler, böyle görev takıları, görev ödülleri geliyor. Benim diyeceklerim dediğim gibi bunlardı. Videoların devamıyla birlikte olacağız. Desteğinizi her türlü bekliyorum. Yani yaklaşık dediğim gibi acil çekmem gereken 30 video var. Bunları ise hızlı bir şekilde yetiştirmek için elimden geleni yapacağım. Bu konuda da sizlerin teşviğini bekliyorum. İleriki videolarda görüşmek dileğiyle. Arrivederci.